Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ve Mirsat'la birlikte Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Hoş geldin Mirsat.
Hoş bulduk.
Gir. Al şunları. At bana. Hemen gidelim ya da halledelim. Oradan diğer taraflara geçelim. Oyunumuzu hızlıca bitirelim. Normalde biz bu videoya bir yarım saat önce falan çekmeye başladık ama durmadan bir aksilik olduğu için çekemedik. Hatta normalde biz bunu Taha ile çekecektik. Mirsat'la nasip oldu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi. Sen atla. Hadi be.
Yine ping girdi ya.
Olması bizim için kötü bir şey. Dezavantaj. Geldiler. Gel gel gel. Hadi bakayım. Dur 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 dur. Alın burada. Gir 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 gir. Şunu. Çok güzel.
Çok iyi, çok iyi.
Gelin keşke.
Keşke bekleyeydim. Ve hemen Diamond'a gitmemiz lazım. Şunları al.
Tamam sen git Diamond'a.
Sen çapraza git. Ben Diamond'a gideyim. Oradan mid'e giderim.
Çapraza gidersek sıkıntı olur ama.
Bir şey olmaz diyeceğim. Oğlum iki takım kaldık. Çaprazda kim var? Çapraz boş.
Aa,
Bu el niye bu kadar hızlı geçti?
ortadaki şeyleri alsana. Ortayı sömür ya.
Diamond'ları aldım. Ortaya yolu başlayayım ben.
Tamam ben gideyim ortaya ben gideyim dur. Al al.
Ortayı sen tamamla. Ben Diamond'ları alayım. Geliştirmeleri yapayım. Oradan artık bitirmeye geçelim. Mor zorlayacak herhalde pembeyi.
Aa Sivaslı var.
Aa.
Yeter yeter.
Herhal o yüzden bana şey yazdı S A diye.
Yok amına.
Aa, tamam tamam. Bir dakika. Yok değilmiş.
İki zümrüdüm var.
Kaç? Bunları şöyle koyayım. Bunu alayım şöyle geri. Ee, pembe bize geliyor pembe.
Pembe geldi, pembe geldi.
Gel buraya. Oğlum ikisi birden geldi. Kırdı. Kötü oldu ya.
Al.
İyi, setimi ben de yaptım. Da kırılmamız kötü oldu.
Adam geldi yalnız.
Bakalım.
Üste.
Baba bak. Gözükmüyor.
Gel gel, çok öndesin. Gel buraya.
Hiç gözükmüyor. Atladı mı?
Atladı. Al şunu al.
Bunu niye diyeyim oğlum ben? Bir tane şey alayım.
Kan. Kan.
kırk dört. Ha. Ne oldu?
Gel. Bak şu diyaya koşacağız bir anda, tamam mı? Üçlerinde diyaya koşacağız.
Tamam. bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Tamam, çok güzel.
Gel ortaya.
Kaç? Bende alev topu var.
Pembe ortaya geldi. Pembe ortaya geldi. Pembe ortaya geldi.
Nerede? Gördüm. Çok güzel.
Yürü.
Yardır. Yardır abi. Bunlar çok aşındı.
Pink girdi. Pink girdi. Pink girdi.
Kırdım.
Gel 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 gel.
Çok güzel. Diğeri de geliyor.
Gap'im yok. Bir dakika bekle.
Ben yanlışlıkla ikisini birden yedim.
Sal sal sal. Sal. Buraya gelecek illa.
Gel hadi. Bir tane alev topu yapsana.
Ver. E, sal.
Al.
Bir.
Bir tane de bana gap yap sana zahmet.
Tamam.
Şunu da al.
Tamam.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sen ne yapıyorsun dayı ya? Ben şuradan mı gitsem bak şimdi.
Gelsene şöyle bir sen.
Ya yine pingim çıktı benim.
Adam geri kaçtı. Şöyle yapsın. Adam kaçtı Mirsat. Seti falan yok. Büyük ihtimal ortadaki emerald'ları toplayıp set yapacak.
Öldü bu arada.
Ee, he öldü. De o nasıl öldü? Geliyor geliyor Mirsat geliyor.
Bilmiyorum.
Mor geliyordu. Mor ortada çok kasmış.
Atacaktım. Tam alev topunu atacaktım.
Şey e, nedir onun adı? Bizim base'e gidiyor ve diamond kılıcı var.
Tam tam sorun yok.
Gel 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 gel. Gel ya rushla. İkimiz bir keseceğiz yoksa bittik biz. Adam görünmezlikmişmiş. Bana mı öyle geldi? Ölüyordum az kalsın. Adam görünmezlik içmiş.
Burada yok.
Görünmezlik içmiş.
Evet burada burada burada.
Ne dedim? Ne dedim? Cici. Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
G G.
Bay bay.